Akademik ve idari birimlerimizin yıl boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetlerle gelecek döneme dair öncelikli ihtiyaçları ve planlamalarının ele alındığı Ankara Üniversitesi dördüncü Atölye Çalışmaları devam ediyor. Ankara Üniversitesi Yönetimi bu yıl dördüncüsü gerçekleştirilen atölye çalışmaları kapsamında hastane, döner sermaye işletmesi, basım evi, iktisadi işletme, Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı, Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Özel Okulları, Teknokent ve çiftlik yöneticileriyle bir araya gelerek öneri ve taleplerini dinledi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Senato salonundaki toplantıda atölye çalışmalarında söyleyecek sözü olan herkesi dinlediklerini, toplantılarda dile getirilenleri imkanlar ölçüsünde yapmaya gayret gösterdiklerini ifade etti. Atölye çalışmalarında konuşulanların tarihe kayıt olarak düşüldüğünü aktaran Rektör Ünüvar, bunları aynı zamanda üniversite yönetimi için yol haritası olarak gördüklerini de kaydetti.
İstedik ki Ankara Üniversitesi ile ilgili söyleyecek sözü olan herkes e, meramını dile getirsin. Çünkü bunları aynı zamanda bir tarihi kayıt olarak da e, düşünüyoruz. O tarihi e, kayda geçerken e, hiç kimsenin e, eksik e, bir şey olmasın.
Rektör Ünüvar'ın ardından Üniversitemiz Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastaneleri, Hastaneler Başhekimliği görevinde yürüten Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Halil Özdemir söz aldı. Daha sonra Hastaneler Başhekim Yardımcımız, Cebeci Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimimiz, İbn Sina Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimimiz, Diş Hekimliği Fakültesi Hastanesi Başhekimimiz, Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi Başhekimimiz, hastanelerimizin faaliyetleri ve geleceğe dair planlarına ilişkin sunumlarını yaptı. Hastanelerimizin başhekim yardımcıları, müdürleri, başhemşireleri ve diğer birim müdürlerinin de katıldığı toplantı, Döner Sermaye İşletmesi Müdürümüz, Basım Evi Müdürümüz, İktisadi İşletme Müdürümüz, Ankara Üniversitesi Geliştirme Vakfı Yönetim Kurulu üyelerimiz, Anke Okulları yöneticilerimiz, Teknokent Genel Müdürümüz, Veteriner Fakültemize bağlı Kahramankazan Eğitim Araştırma ve Uygulama Çiftliği Müdürümüzle, Ziraat Fakültemize bağlı çiftlik müdürlerimiz yıl boyunca yaptıkları çalışmalar, öncelikli ihtiyaçları ve ileriye dönük hedefleri hakkında bilgi verdi. Rektör yardımcılarımız, koordinatörlerimiz, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız ve daire başkanlarımızın da katıldığı toplantı, anı fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.